Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşu nasıl konuşturulur? Ee, daha doğrusu muhabbet kuşları konuşur mu? Ee, birlikte bunu konuşalım biraz ve bilgi verelim. Şimdi arkadaşlar, muhabbet kuşları konuşmaz. Muhabbet kuşları sesi taklit eder. Şimdi bunların e, doğal ortamda e, yani kendi doğal olarak kendi sesleri var. Bunun haricinde de dışarıdan duyduğu sesleri taklit ediyorlar zamanla. Ee, şimdi erkek kuşlar arkadaşlar daha fazla öttüğü için haliyle daha fazla kelime haznesi var ve daha fazla konuşu-, konuşuyor. E, pet shoplardan kuş alırken erkek kuşlar alın arkadaşlar. Yani ceresini baktınız mavi gördünüz, direkt alabilirsiniz. Ama mesela daha yavruysa mor, böyle maviye kaçık bir rengi olabilir. Genelde mor olur ceresi. Onlar genelde erkek çıkı, e, genelde erkek çıkıyor arkadaşlar. Onlardan alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, muhabbet kuşları e, konuşmaz, sesinizi taklit eder. Haliyle şöyle, evde iki tane kuş bakıyorsanız e, diğer kuşu konuşturmak çok zordur arkadaşlar. Yani imkansız değildir ama zordur. Bu yüzden e, tek erkek bakın arkadaşlar. E, tek erkeği aldınız, devamlı sizin seslerinizi duyacak. Onunla ilgilendiğiniz işte babacık babacık işte cici kuş falan sürekli dediğiniz zaman o sizin kuşunuz, sizin kuşunuz e, o sesleri kendi kafasına yazıp e, sizi taklit eder zamanla e, tabiri caizse konuş, konuşmaya başlar. Yani konuşmak demeyelim, taklit etmeye başlar diyelim. Ee, o yüzden arkadaşlar tek erkek kuşu alıyorsunuz. Devamlı ilgi göstererek işte onun yanında babacık, cici kuş. Ha, şöyle ilgi gösteremiyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da bununla alakalı işte e, videolar var. İşte konuşan kuşların videolarını atıyorlar. İşte kuşunuz konuşsun falan diye. O sesleri de dinletebilirsiniz. Ee, o seslerden yani o kuş ne konuşuyorsa o da zamanla zamanla onların aynısını konuşmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ama tabii kuşunuzun size alışık olmasının da faydası var. Niye? Elinize aldığınız zaman işte ona cici kuş cici kuş dediğin zaman o da e, aynı sesi yapmaya çalışacaktır. Yani daha önceden o videodan kaptığı sesi sizden duyunca o da aynı şekilde cici kuş cici kuş demeye başlayacaktır. Örnek veriyorum. E, siz farklı kelimeler şey yapabilirsiniz. Yani YouTube'da bununla alakalı e, binlerce video vardır. İşte yok dua okuyan bilmem ne falan filan diye. Aslında onu devamlı devamlı dinlediği için onu taklit ediyor arkadaşlar. Ee, yani bilgi bu kadar aslında. Çok da uzun bir, bir şey yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi muhabbet kuşları taklit eder. Siz ne söylerseniz onu söyler. Ne dinletirseniz onu söyler. Ama erkek kuşu ol, e, olmasına özen gösterin arkadaşlar. Yani dişi kuşlar da e, konuşabilir ama çok az yani. Belki bir kelime, belki iki kelime falan gibi. E, ama erkeklerde öyle bir şey yok. Yani önü açık ve daha kolay. Bu arada arkadaşlar bu kuşumuz e, üçüncü yumurtayı yapmış. Bununla alakalı videolar çekmiştik izlediyseniz. E, kuşu nasıl yumurtlatırım falanla alakalı. Neyse arkadaşlar, konuyu dağıtmayalım. E, muhabbet kuşlarının konuşması, daha doğrusu taklit etmesi bu şekilde. E, umarım siz de kuşunuzu konuşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.